Merhaba arkadaşlar. Güç sistemleri analizi bir örnek sorusuyla beraberim. Şekilde tek hat diyagram verilen güç sisteminin 130 kV ve 100 MV baz değerleri için diyor. Reaktans A şıkkı reaktans diyagramını çiziniz diyor. Şimdi bize vermiş sorudaki V bazı vermiş. Şöyle yazalım. Kalem alayım hemen. V baz 130 kW. S bazda 100 megavolt amper. Bu değerler bize soruda verilmiş. Şimdi bizden reaktans diyagramını çizmemizi istiyor. Reaktans diyagramını çizmek için neye ihtiyacımız vardı? Hemen şuraya tıklayayım. VS üzerine düşen gerilim bulmamız lazım. Transformatör 1 üzerinde düşen PU reaktansı, iletim hattının üzerine düşen PU reaktansı, transformatör üzerine düşen PU reaktansı, transformatör 2 üzerine düşen PU reaktansı ve VR'nin üzerindeki gerilim lazımdı. Şimdi sıra sıra bulalım hepsini. Şimdi transformatör üçgen yıldız dönüşümü herhangi bir bilgi vermediği için bize herhangi bir dönüşüm de yok zaten. 130 kV 130 kV olduğu için burası direkt 132 kV diyebiliriz. 33 kV'u da bu kısma diyebiliriz. Yani buranın 33 kV. Bu kısma VS kısmı da 11 kV diyebiliriz. Şimdi bu iletim hatlarının değerlerini bulduk gerilim cinsinden. Şimdi transformatörün PU reaktansını bulacağız. Onu nasıl buluyorduk? Hemen X transformatör 1 için bulalım. 0,1 PU değeri eski gerilimi çarpı şöyle yapayım. 11 kV. Yeni değeri ise üzerine düşen 11, o da 11 kV. 11 kV'un karesi çarpı yeni baz değerimiz 100 MV amper. 100 MV amper. Eski baz değerimiz de transformatör 1 için 50 MV amper. Bu işlemi yaptığımızda J 0,2 PU buluyoruz. Transformatör 1'in PU reaktansını bulduk. Şimdi transformatör 2'nin PU reaktansını bulalım. O da çarpı X'i yazalım 0,1. İster sağdan ister soldan yapabilirsiniz. Ben soldan yapmayı tercih ediyorum. Eski değer 130 kV. Yeni değerimiz de o da 130 kV. Karesi eski yeni baz değerimiz, eski baz değerimiz de 50 MV amper. Bu da üstteki değerin aynısı 0,2 PU çıkıyor. Şimdi Transformatör 1, transformatör 2'yi bulduk. İletim hattının PU reaktansını bulmamız gerekiyor. Onu nasıl yapacağız? Şuraya hemen yazayım. İyi. İletim hattının yeni PU değerini bulalım. Şimdi Z baza ihtiyacımız var. Z baz neydi formülünden hatırlayalım. Hattın üzerine düşen gerilimin karesi, yani 132 kilovoltun karesi bölü S baz değerimiz. 100 megavolt amper. Bu işlemi de yaptığımızda 174 ohm çıkıyor Z baz değerimiz. Şimdi Z PU'yu nasıl bulacağız? Z PU, Z gerçek, o da iletim hattının değeri, J 100 ohm bölü Z baz, o da 174 ohm. Ohmlar gider buradan. J 0,575 PU reaktansını bulduk. Şimdi burayı da bulduk. Şimdi istenen her şeyi bulduk. VS'nin üzerine düşen gerilim bulduk. Transformatör 1'in PU reaktansını, iletim hattının PU reaktansını, transformatör 2'nin PU reaktansını ve VR'nin de çıkış, yani gerilim üzerine düşen gerilimi bulduk. Yani hemen şuraya o zaman çizelim. Hatta bunun altına çizeyim ben direkt. Şöyle. Bu kısım şuradaki VS kısmımız. Transformatör 1'imiz. İletim hattı reaktansımız transformatör 2'miz. Burada da bir şu dışarıda verilen VR'nin üzerine verilen yükümüz var. Şimdi şu kısım VR kısmı, şu kısım VS kısmı, bu J 0,2, J 0,2, J 0,575. Şimdi şuradan da IR'miz geçiyor. Bu yükümüz, yükümüzün değerleri 50 megavolt watt, kosinüs fi değeri de 0,8. Şimdi istenen her şeyi bulduk. Ve A şıkkında bize istenen reaktans diyagramını çiziniz dediğinde reaktans diyagramını buraya çizdik. Daha sonra B şıkkında, sorudaki B şıkkında 33 kilovoltluk, yani şurada 33 kilovoltluk bara gerilimini 30 kilovolta sabitlediğimizde diyor. Yani burayı şimdi artık 30 kilovolta sabitlememiz gerekiyor. Sabit tutulduğunu ve bu baradan beslenen yük 0.8 güç faktörü ile 50 megawatt gücünde olduğuna göre, yani burada yazan değerlere olduğuna göre jeneratörün uçlarındaki gerilimi hesaplayınız. Jeneratör dediği yerde VS'in üzerinde düşen, yani bu kısma düşen gerçek değeri istiyor bizden. Şimdi o işlemi de hemen yapalım. Onu yapmak için hemen şuranın üzerinden geçen IR akımını bulmamız lazım. Yani şuradaki çizdiğimiz IR akımını bulacağız. Onu nasıl bulacağız? Hemen şöyle yazalım. Burası B şıkkı için ayırdığımız yer. Yük akımı. İlk önce yük akımını bulmamız lazım. Şöyle yazayım. Gerçek, burada bulacağımız değer gerçek yük akımı olacak. Yani IR eşittir P bölü kök 3 çarpı V istenilen değer. Şimdi biz kaç istiyoruz? 30 kilovolt. Oraya da V istenilen değer I yazıyorum ben kendi tabirimle. V istenilen değer çarpı kosinüs fi değeri. Hemen buradaki işlemi yapalım. 50 çarpı 10 üzeri 6 bölü kök 3 çarpı 30 çarpı 10 üzeri 3 çarpı 0.8. Bu 50 megawatt amperden geldi. Pardon, 50 megawatt'tan geldi. Kök 3 değerimiz formüldeki VI değerimiz de istenen 30 kilovoltluk değerimiz, 0.8 ise kosinüs fi'den gelen değerimiz. Şimdi bu işlem, matematiksel işlemi yaptığımızda 1200 amper çıkıyor. Tabii bir de bunun değeri var. Amperlerde eksili. Cos eksi 1 0,8 yazarız. Yani bu da 1200 eksi 36.87 derece amper. Yani değerimiz şöyle yazayım. IR gerçek değerimiz 1200 amper, derecesi de eksi 36.87. Şimdi PO'yu bulmak için baz değerine de ihtiyacımız var. I bazı da bulmamız lazım. I bazı da bulurken de şöyle, I bazı bulurken şöyle yapalım. S bölü yine kök 3 çarpı V eski değerimiz. Buradaki eski değerimiz. Onu da hemen yazalım. S değerimiz, buradaki S değerimiz baz aldığımız değer 100 megawatt amper. 100 çarpı 10 üzeri 6 bölü kök 3 çarpı 33 çarpı 10 üzeri 3. Buradan da 1750 amper değerini elde ediyoruz. Şimdi I gerçekte I bazı bulduğumuza göre I PU'yu da bulabiliriz. I PU'muz ne olacak bu? Gerçek değer bölü baz alınan değer. Yani şöyle yazayım. Gerçek değer bölü baz alınan değer. Şimdi gerçek değerimiz kaçtı? 1200 eksi 36.87. Baz alınan değerimiz 1750 0 derece amper. Bu işlemi yaptığımızda 0.685 eksi 36.87 derece PU elde ediyoruz. Şimdi I PU'muzu bulduk. I PU'yu bulduk. Şimdi bir de neyi bulmamız lazım? V PU'yu bulmamız lazım. Şimdi V PU'yu da akımın tersi olarak bulacağız. Yani nasıl? Baz alınan değer bölü gerçek değer. Şimdi baz alınan değerimiz kaç? Biz 30 istediğimize göre baz değerimiz 30. 30 çarpı 10 üzeri 3 volt, kilovolt. Zaten 10 üzeri 3 yazdım. Gerçek değerimiz de 33 kilovolt. 33 çarpı 10 üzeri 3 volt. Buradan da 0,91 PU elde ediyoruz. Şimdi I PU'yu, V PU'yu bulduk. Tabi bunlar ne işimize yarayacak bizim? Şimdi bizden ne istiyordu sorudan B şıkkında? Jeneratörün uçlarındaki gerilim istiyor. Jeneratörün uçlarındaki gerilim formülü VS eşittir V PU artı I PU çarpı Z. Yani ne oluyor bu? Bir saniye. Şimdi şuraya hemen çevre atarsak zaten anlamış olursunuz. Buradaki değerimiz VS. Bu kısma düşen V PU, üzerinden geçen değerimiz I PU, Z de buradaki dirençlerimizin toplamı. Yani buraya bir çevre atarak uçlarındaki gerilimi bu şekilde buluyoruz. Yani bu formül aslında A şıkkında istenen reaktans diyagramına çevre atarak elde ediliyor. Şimdi burayı da açıkladığımıza göre hemen neyi bulduk biz elimizde? V PU'yu bulduk, I PU'yu bulduk. Z'miz zaten bunların toplamı olduğunu biliyoruz. Şimdi hemen şuraya yapalım. VS eşittir. V PU değerimiz neydi? 0,91 0 derece artı I PU'muz kaç? Buradaki hemen yazıyorum. 0,685 eksi 36.87 çarpı Z değerimizi yazıyorum. J 0,2 artı J 0,575 artı J 0,2.
Bu işlemi hesap makinenizde imajinal kısmından direkt yazarak şu şekilde bir değer elde ediyoruz. 1.41 22.02 PU değerini elde ediyoruz. Şimdi biz böyle bir VS değeri elde ettik ama bizden istenen değer aslında bu değil. Bu baz değeri olarak pardon, VPU değerini bulduk biz burada. PU bulduk. Şimdi ne yapıyorduk biz PU değerini elde etmek için? Örnek vereyim. Şurada X mesela gerçek değer bölü baz alınan değer. Şimdi bir de onda PU'yu buluyorduk. Burada PU'muz vardı. Şimdi baz alınan değeri, biz gerçek değeri bulacağımız için demek ki bu sefer bulduğumuz PU ile baz alınan değeri çarparak gerçek değeri elde edeceğiz. Yani ne demek oluyor bu? VS'in gerçek değeri için baz alınan, şimdi bulduğumuz PU değeri 1.41, baz alınan değerimizle buradaki 11 kV, yani üzerinden düşen gerilim 11 kV ile çarparak gerçek VS değerini elde edeceğiz. Bu işlemle de 15.51 kV olduğunu anlamış olduk. Yani bizden istenen jeneratörün uçlarındaki gerilimi de bu sayede bulduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim.